Sabah kardeşimin uçan tekmesiyle uyandım. Üç kardeşle uyuduğum yataktan dinç bir şekilde uyandım.
İlayda ise kendisine ait kaz tüyünden yorganın altından annesinin güzel sesi ile uyandı.
Kapıda duran, yüzeyi buz tutmuş leğenin içinden maşraba ile aldığım buzdan soğuk suyla ellerimi yıkadım.
İlayda ise pamuklu terliklerini giydikten sonra odasında bulunan gizli banyosunda ellerini sıcak suyla yıkadı. Babası güler yüzle ona mis kokulu pembe havlusunu uzattı.
Benim babam sinirli biriydi. Eve geç geldiği için çoğu zaman onu göremiyordum. Hala uyuyordu. O yüzden daha sessiz olmam gerekiyordu. Dün uyuduğum kıyafetlerimle okula gideceğim. Her zamanki gibi.
İlayda ise annesinin hazırlayıp ütülediği okul kıyafetlerine Pure Blanca kokusunu sıkmış, babası ise her günkü harçlığını kızının çantasına yerleştiriyordu. "Seni seviyorum kızım" yazılı kağıdı da ihmal etmiyordu.
Benim yastıkla olan savaşımın şekil verdiği saçımı tarayacak vaktim yoktu. Sofraya geçecektim. Oturacak yer bulsam şanslıydım. Tepsinin etrafında altı kardeş, annem ayakta ekmek kesiyor. Kavrulmuş ayran çökelenin yanında tandır ekmeği. Islatmak için açık bir çay, tatlandırmak için de sadece bir şeker hakkımız var.
İlayda'nın annesi ise kızının saçlarını yeni öğrendiği ikili Hollanda örgüsü modelini uyguladı ve kızına çok yakışmıştı. Yuvarlak masasında onu bekleyen yumuşak koltuğuna oturdu. Kendisi için ayrılmış tabağa istediği ölçüde kahvaltılık ekletti. Şekersiz Nutella en sevdiği kahvaltılığıydı. Şeker sağlığını olumsuz etkileyecekti çünkü ve buna dikkat ediyordu. Taze sıkılmış portakal suyu ile tamamladı kahvaltısını.
Kapıya çıktığımda komşumuzun İstanbul'dan bir tanıdığının gönderdiği ikinci el, belki de üçüncü el ayakkabılarımı giyerken yırtık çorabımdan fırlayan baş parmağımı fark ettim. Pek şaşırmadım. Okul servisimiz ablamdı. Her sabah elimizden tutar okula götürürdü. 7. sınıfa giderken büyüdü diye babam okuldan aldı ablamı. Onu ağlarken çok görüyordum. Ablam bırakınca okulu, daha doğrusu bıraktırılınca küçük kardeşime ben abla oldum erkek halimle. Çok da yakın olmayan okulumuzun yolunu tuttum kardeşimin eliyle birlikte.
İlayda ise toka rengiyle uyumlu olsun diye mor botlarını giydi. Kapıya çıktığında okul servisinin onu beklediğini fark etti. Servise binmeden önce arkasına dönüp evine baktı. Annesi ve babası arkasından el sallıyordu.
35 dakika süren yolculuktan sonra okuluma vardım. Kardeşimi sırtımdan indirdim. Yoruluyordu çocukcağız. Sınıfına bırakırken ağlamaklı gözlerle son bir bakış attı. Ama onu emin ellere bıraktığımın farkındaydım. Annemde gördüğüm güveni sadece öğretmenimde hissediyordum ve kardeşim de artık ona emanetti.
İlayda sınıfa girdiğinde öğretmen "Hoş geldin kızım" sözü ile karşıladı. En ön sıra boştu. Oraya oturdu. Dayısının Norveç'ten gönderdiği pembe çantasını açtı, kitabını ve kalemliğini çıkardı. Şimdi derse hazırdı.
Dersime 3-5 dakika geç kalmıştım. Kapıyı çalıp içeriye girdiğimde öğretmenim kapıya yakın bir yerde ve ayaktaydı. Bana gülümseyerek "Hoş geldin yavrum" dedi. Taramadığım yapış yapış saçımı okşadıktan sonra Gül öğretmenimin yüzünde yine tebessüm. "En çok sana saygı duyuyorum öğretmenim" dedim kendi içimden. Biraz rahatladım. Sınıfta sadece bir boş yer vardı. Onun yanı. Yani İlayda'nın yanı. Öğretmen bana orayı göstererek "Geç oğlum" dedi. Utanarak ve en büyük mahcubiyetle oturdum. Çantamı açmaya utandım. Açmaya gerek yoktu. Zaten fermuarı bozuk olduğu için hep açıktı. Masanın üzerinde onun pembe kalemliğini, kaleminin üzerindeki toz pembe süsü, temiz defter ve kitaplarını görünce bir daha utandım. Saklandı kurşun kalemim, utandı ucunu kardeşimin kemirdiği silgim. Nasıl açılırdı market poşetiyle kapladığım kitabım. Çantamın dibinde kurumuş ekmek ufandıları kitabımla birlikte masaya saçıldı. Çaktırmadan kolumla silmeye çalıştım ama nafile. Yanımda oturan arkadaşıma baktım en derin ezilmişlikle. Bir güneş gibi parlıyor, bir çiçek gibi koku saçıyordu. O rengarenk bir kelebek, ben ise bir gübre böceği gibiydim. Başımı öne eğecektim ki o da bana baktı ve gülümsedi. Bir bahar geldi içime. Hayat bu kadar zıtken beni aynı sırada oturtan neydi? Aynı dersi, aynı gülümsemeyi gösteren kimdi? Beni gören, beni fark eden, benim olduğunu bana hatırlatan öğretmenim. Teşekkürler. Teşekkürler okulum. Bana aynı fırsatları veren okulum. Seni seviyorum. Seni seviyorum öğretmenim. Ya siz olmasaydınız?